Arkadaşlar selamlar. Ee, Gaziantep Ç S A P O M E M'den Ali Hoca ben. Ee, sizler için bu videomuzda e, kimler polis olabilir, bize gelen polislikle ilgili soruları cevaplayacağız. Lütfen e, video sonunda emeğe saygı için videoyu beğenmeyi unutmayınız. E, birinci olarak almış olduğumuz soru boy konusu. Erkek adayların boyu bir altmış yedi altında olmayacak. Kadın adayların boyu bir altmış ikinin altında olmayacak. Ama şunu belirtelim. Önceki dönemlerde yaşadık. Kadın adayın boyu, öğrencimizin boyu bir altmış bir. Şöyle boyunu yukarıya kaldırarak, biraz uzayarak bir altmış iki ile geçebildi. Bunları gördük ve yaşadık bizler. Bu anlamda benim tavsiyem, boyunuz eğer ki bir altmış birin altındaysa bence geçmeniz çok zor. Ama bir altmış birin üzerindeyse yine şansınız var diye ben değerlendiriyorum. E, boy kilo endeksi olayı on sekiz ile yirmi yedi arası olacak. Bunu kısaca şöyle tanımlayabilirim arkadaşlar. E, kilonuzu boyun karesine bölüyorsunuz. Boyun karesi için arada çarparken virgülü unutmayalım. Dövme olayı çok fazla almış olduğumuz sorulardan bir tanesi. Ee, kısa tişört giyildiğinde, yazlık üniforma giyildiğinde dövme asla görülmeyecek. Eğer görülüyorsa bu bir elenme nedenidir. Çok net bir şekilde bunu da cevaplamış olalım. Dördüncü olarak almış olduğumuz soru, vücutta herhangi bir leke, dövme olur, e, dikiş izi olur, bıçak izi olur e, ya da dövmenin yanı sıra e, ben oluyor, doğum lekesi, bunlar da olabilir. beş metre e, uzağa sizi koyarlar, oturturlar. Eğer ki beş metre uzaktan bunlar eşkal teşkil ediyorsa yine bir elenme nedenidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu noktayı da iyi bir şekilde ayırt etmiş olalım. E, renk körü kesinlikle ve kesinlikle bir elenme nedenidir arkadaşlar. E, bu konuyla da ilgili net bilgi vermiş olalım. E, bıçak, silah izi, ameliyat izi ne için yapılır? E, eğer ki bu tarz bir durumunuz varsa bıçak, ameliyat izi, bununla ilgili arkadaşlar size sorarlar e, mahkemede dosyanız var mı diye. Eğer ki evet derseniz kesinlikle elenme nedenidir. Bunu da belirtelim. Göz derecesi sağ ve sol iki derecenin üzerinde olmayacak, olursa kesinlikle elenirsiniz. Bunu da net bir şekilde cevaplayalım arkadaşlar. Kronik rahatsızlığınız varsa e, kesinlikle yine elenme nedeni. Son olarak şunu belirtelim. Kadın adaylar için almış olduğumuz birkaç sorudan bir tanesi. Mülakata gireceğiniz zaman eğer ki gebeyseniz bu da kesinlikle bir elenme nedenidir. Arkadaşlar sorular bu şekilde cevaplayalım. Hepinize şimdiden başarılar, gönülden başarılar. E, iyi günler.